Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi de tyt sosyal bilgilerden sınavdaki konuların konu dağılımına bakacağız. Derslerin konu dağılımına bakacağız daha doğrusu. Buradan gençler ben sosyal bilgilerden hepinizin 12'den fazla net yapacağınızı düşünüyorum ki bence öyle de olması gerekiyor. Eşit ağırlık olan arkadaşlarımız kesinlikle kesinlikle 16 üstü yapması lazım. Sayısalcı arkadaşlarımızın da kesinlikle ve kesinlikle 12 üstü yapması lazım. Aynı şekilde dilciler ve sözelcilerin de ben yine 16 üstünü rahat bir şekilde yapacağını tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla zorlanacağınız bir yer değil. Hepinizin bu netleri ben yapacağınızı tahmin ediyorum. Sadece çıkmış soruları çözerekten bile belli bir net gençler alabilirsiniz. Yoruma dayalı hafif bilgi var ama sizler buradaki olduğu gibi şimdi ben sizlere söylediğim konu başlıklarını muhakkak ama muhakkak bilmeniz gerekiyor. Çünkü niye? En kötü buradaki yerlerden bilgi, yani en azından buradan bilgi geleceğini artık biliyor olacaksınız. Ve ona göre de bir plan program yapacaksınız. 3 haftada, yani şurada mesela Haziran'ın 10'una kadar mesela her hafta coğrafyadan şu konuları bitireceğim, tarihten şu konuları bitireceğim, işte felsefeden şu konuları bitireceğim diye de kendinizin yaptığınız programı bunları atabilirsiniz. Yani yayabilirsiniz. Hepsini bir anda yüklenmekten ziyade 2 hafta ya da 3 haftaya bunların hepsini tamamen bitirebilirsiniz. Ben 15 günde diyorum. 15 günde bunların hepsini rahat bir şekilde bitirirsiniz. Ben en az dediğim gibi gençler bu videodan sonra hepinizin en az bakın 12 net yapacağını düşünüyorum ve inşallah da öyle olacak. tyt feni de yaptık, tyt matematiği de yaptık, tyt geometri de yaptık gençler. Bu videoların hepsini muhakkak ama muhakkak izleyin. Orada ben size bütün konu başlıklarının önemli yerlerini anlattım. Şimdi gençler bakın tarihten başlayalım. Tarihe baktığımız zaman ne dikkatinizi çekiyor hemen? Bak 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 bak, benim dikkatimi çekiyor. Benim dikkatimi çekiyor. Benim dikkatimi çekiyor. Şöyle baktığın zaman dostlar benim dikkatimi çekiyor ve en önemlisi şurada gördüğünüz gibi benim dikkatimi çekiyor. Şimdi dostlar bakın hemen bakalım. İlk Türk devletleri. Buradan her sene soru gelmiş mi? Yani son 10 yıl her sene gelmiş. Bu sene de %99,9 sınavda bir tane sorun vardır. Ve sayısal arkadaşlarımız hiç bakmadıysanız bu konuya bakabilirsiniz rahat bir şekilde. İnanın çok kolaydır. Hafif ezber gerektirir ama not aldıktan sonra özet çıkartırsınız. Onları sınava kadar böyle aklınıza estikçe okuduğunuz zaman, yani böyle şartlamayın kendinizi, gördükçe okursanız da rahat bir şekilde buradan bankoların bankosu artı bir net yapabilirsiniz. Türk İslam tarihi ilişki arkadaşlar bunlar birbirleriyle. Buraya da yine bakabilirsiniz. Çünkü yine banko soru geliyor. Yani şu iki tane konuya bakmanız gençler, çalışmanız, özet çıkarmanız, çıkmış soru çözmeniz inanın bakın 3 saatinizi almayacaktır. 3 saatinizi almayacaktır. Çalıştıktan sonra da zaten benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi gelelim şuraya 19. yüzyılda Osmanlı Devleti. Arkadaşlar bakın geçen sene soru gelmedi. Bu sene %99 sınavda soru gelecek.
Ben şöyle söyleyeyim size. Bu konuyu en son bakın. Çünkü bu konuya biraz ağırdır gençler. Karıştırıcıdır. Zaten şu an eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız ve sözlü arkadaşlarımız bunun farkındadır. Burası biraz daha karıştırıcı olduğundan dolayı buraya en son bakabilirsiniz ya da hiç bakmayabilirsiniz. Bak çünkü burada zaman kaybedebilirsiniz. Belli bir hızlı, yani sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Hani ondan kaynaklı olarak ha senin ezberin iyidir. Eyvallah yapabilirsin. Sınavda bu sene banko soru var dediğim gibi. Banko almak isteyenler buraya da bakabilirler. Yani her şeyi bitirmiştir. Artık sosyal kalmıştır. Çatır çatır ne yapacaksınız dostum? Buralara bakmanız gerekiyor. Şimdi gelelim diğerine. Evet. Mondros, işgaller ve cemiyetler. Arkadaşlarım buradan da ben bu sene soru sınavda bekliyorum. Geçen sene çıkmadığına bakmayın. Buradan da sınavda banko soru gelecektir. Önemli bir konu arkadaşlarım. Dediğim gibi burası da çok fazla bilgi gerekiyor. Geldim Atatürk ilke ve inkılapları. Arkadaşlarım bankoların bankosu. Sınavda bu sene hatta bir değil iki tane bile soru gelebilecek yerlerden birisi. Buralara baktığınız zaman arkadaşlarım bakın rahat bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5 net yapabilirsiniz. Hatta 6 net yapabilirsiniz. Zaten 3-4 tane yorum geliyor arkadaşlarım. Hani o tarzda düşünebilirsiniz. Toplamda bakın dostum 5 tane sınavda soru gelmiş. Bu konulara bakabilirsiniz. Hani bilgi ve yorum karışık olacaktır. Siz bilgiyi bildikten sonra zaten yorumu da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben buradan arkadaşlarım hepinizin artı 5 net yapacağını tahmin ediyorum. İnşallah gençler sınavda artı 5 net yaparsınız diyorum. Gelelim coğrafyaya. Arkadaşlarım bakın coğrafya bana sorarsanız tarihe göre daha kolay bir ders. En azından Türkiye coğrafyası okuduğunuz zaman inanın anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hiç bakmayanlar özellikle bakın arkadaşlarım coğrafyanın bölümleri inanın çok kolaydır. Banko bir tane sorunuz var. Sınavda 5 tane soru gelen yer. Harita bilgisi, banko, iklim bilgisi zordur. Bakmak istemeyenler bakmayabilir. Onun yerine ama nüfus ve yerleşmeye kesinlikle bakın gençler. Gerçekten çok güzel. Artı 2 net buradan yaptın. Artı 1, artı 1 de buradan yaptın. Hadi sürpriz sana bu sene doğal afetlerden gelip birini azaltabilir. Önemli değil. Afetlere de bakmanızda fayda vardır. Şu sadece 4 tane konuya baksanız bile arkadaşlarım en az 4 net yapacağınızı ben tahmin ediyorum. Siz de lütfen bu konulara ağırlık verin. 2 gün yani her gün coğrafyaya mesela 15 günde artı 2 saat, artı 2 saat, artı 2 saat, artı 2 saat çalışın. Ardına ne yapıyorsunuz? Çıkmış soruları her zaman çözüyoruz gençler. Çıkmış sorular biliyorsunuz bizim için artık çok ama çok önemli. Sınava az bir zaman kaldı. Şu soruyu da soranlar var. Hocam ben çıkmış soruları sene başında çözdüm. Şu an gördüğüm zaman tanıyorum. Çok fazla faydası olmuyor gibi diyorsunuz ama en azından gençler ÖSYM'nin bakın bir daha. Şunu şöyle bakın, çözmeden yüzeysel bakın. ÖSYM ne tarz soruyor? En azından onu kavrayın. Tamam mı dostlarım hani? Sen çünkü ÖSYM sınavına gireceksin. Geldim buraya. Felsefe arkadaşlarım klasik felsefenin alanından bilgi felsefesi, bankoların bankosu arkadaşlarım.
Ahlak felsefesi, bankoların bankosu, siyaset felsefesi ve bilim felsefesi. Bunlar genelde soru çıkan yerler. Ama en önemlisi arkadaşlar felsefenin alanı, ahlak felsefesi ve bilgi felsefesi. Sadece burayı okuyarak bile artı 3 net rahat bir şekilde yaparsınız. İnanın gençler bakın zor değildir. Şu kalan 20-15 gününüzde şunları yaparak en azından ondan sonraki denemelerde net artışınızı rahat bir şekilde göreceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlarım konu çalışıyorsun, özet çıkartıyorsun. Çünkü daha sonra tekrar etmek açısından ardından çıkmış soruları çözüyorsun. Ardından gerek kalırsa 40-50 arası soru daha çözüyorsun ve bu işi bitiriyorsun. İnanın hepinizi tyt sosyalden ben en az 12 net, inşallah da 17 nete kadar bunları zorlayacağınızı düşünüyorum. Evet, din kültürü ve ahlak bilgisi gençler. Buradan da Kur'an-ı Kerim ve anlaşılması ve kavranmasından soru banko var. İslam ve ibadetler gördüğünüz gibi. Hz. Muhammed'in hayatı arkadaşlarım bankoların bankosu. Sınavda soru kesinlikle gelecek. Okumanız bile yeterli. Not almanıza bile gerek yok. Sadece bir kere yüzeysel okusanız bile şurayı 4 saatte 5 saatte okusanız bile arkadaşlarım ardına çıkmış soruları çözün. Ardına bir 50 tane 60 tane daha soru çözerseniz inanın sizin için çok ama çok faydasını göreceksinizdir. Gençler şurada bir kere anlaşalım. Artık şu sosyaldir. Dediğim gibi gençler bunları halledin. Ya bak şu yapıyorsunuz. Mesela şu an beni sayısal arkadaş dinliyor değil mi? Niye? Çünkü sosyal net yapabilmek için. Sosyalci olan arkadaş da benim fen videomu izlesin. Çünkü neden bak? Her sınavda bakın klasik kolay soru gelir. Her dersin klasik kolay sorusu vardır. Sen nasıl mesela sosyalci olan arkadaşlar mesela sayısalcılara işte tarihten şuna bak, coğrafyadan şuna bak, banko soru geliyor çok kolay diyebiliyorsan işte sayısalcılar da senin için söyleyebiliyor. Bunun için fizikten, kimyadan, biyolojiden çok kolay artı 5 tane yapacağın kısım var. Artı 5 net yapabileceğin yer var. En kötü bakın 5 net yapabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak da benim videomu izleyebilirsiniz. En kötü dediğim gibi dostlar arkadaşlarınıza soru sorun. Ya ben sayısal olan birine ya ben fenden işte 5 net nasıl yapabilirim desem bile sana direkt zaten söyleyecektir. İnanın bakın sayısalın en kötü öğrencisi bile zaten onları yapıyor. Senin de inan ondan bir farkın yok. Çünkü o da zaten ders çalışmadı. Sadece derslerde gördü, kakar kikiri yaptı, aklında kalanlar. Sen biraz baktın mı inan ondan farkın kalmayacaktır. Ve inanıyorum gençler sizlere her dersten hani en az 5-7 net arası yapacaksınızdır. Şu artık matematik korkunuz bitti değil mi? Benim matematik videomu izlediniz. tyt 5, 10 net, 15 net videomu. Lütfen orayı da izliyorsunuz gençler. Bu arada site kurduk. www.cetinhocaakademi.com. Arkadaşlarım bunu tamamen sizler için kurduk. Çünkü aramızdaki ilişkiyi artık burada rahat bir şekilde bana ulaşabileceksiniz. Çünkü diğer türlü zor oluyordu. Videonun altına yorum atıyordunuz. En azından bu şekilde bana ulaşabileceksiniz. Şu an acayip yoğunluk var gençler. Çünkü acayip yükleniyorsunuz. Teşekkür ederim bu konuda ama inanın sizlere ben dönüş yapmaya çalışacağım. Plan program yapıyorum arkadaşlarım. Sizler de bundan faydalanabilirsiniz. Özellikle ama bakın özellikle gençler bu son süreçte artık kendinizi biraz rahatlatın. Kasmanıza gerek yok. Artık Yani bildiklerinizi unutmayın en azından, tamam mı? Bildiklerinizi en azından unutmayın. Konu yüklemesi yapabilirsiniz. Son 10 güne kadar ben konu yüklemesi yapmanızda sıkıntı görmüyorum. Ama son 10 günden sonra artık lütfen ama lütfen konu çalışmaktan vazgeçin. Çünkü ne kadar çok konu çalışmaya devam ederseniz o kadar çok stresli olursunuz dostlar. Benden size demesi. Bu videoyu burada bitiriyorum. Faydalı bir çalışma olmuştur. Dediğim dersleri, konularını lütfen not almayı unutmayın. Ve bunları haftalık programlarınıza yayın. Dediğim gibi 15 günde en az artı 12 neti inanın yaparsınız. Deneyin, görün gençler. Ben size o kadar söylüyorum. Denemeden bilemezsiniz.